Merhaba canlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Süper Ayı'dayız. Süper Ayı'da gizli bölgede daha da gizli bir yer buldum. Keşfettim. İnternette çok araştırdım. Benim gibi bulabilen çok kimse görmedim. Hani neler neler yazdım. Gizli odada gizli yer, gizli odadaki gizli şey falan, hani adıyla da hitap etmeme rağmen böyle bir videoya denk gelmedim. Ee, ben de öyle bir rastgele buldum. Yani bilmiyorum, belki vardır bulan ama ben hiç denk gelmediğim için bu videoyu çekmek istedim. Belki globale <laughs> yürürüz falan. Yani az çok gizli odayı bilenler vardır aranızda. Yani videosunu da çektik zaten. Şöyle gizli odaya doğru yap- yavaştan gideceğiz. Şimdi şuradan bındık bındık. Tek seferde yaptık bu sefer. Alıştık artık yani gir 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 gir. Gizli odamıza girdik ama buranın sesi çok rahatsız edici bir ses tonu var. Şuranın bir ses tonunu açık kısalım. Şimdi gizli odamıza girdik. Tamam. Tabii biraz aramamız lazım. Çünkü labirent gibi bir yer biliyorsunuz. Yavaştan şöyle bizim kırmızı göze takılmadan çok o alayı, olayı bulmamız lazım. Evet canlar. Çok kısa bir aramamızdan sonra bulduk. <laughs> Ee, buraya geliyorsunuz. Burası neresi? Yani futbol topunun olduğu bölge. Yani dediğim gibi belki aranızda bilen de vardır ama ben internette araştırdım. Yurt dışı, yurt, yurt içi. Bunu yapabilenin çok denk gelmedi, görmedim. Şimdi buraya geldin mi? Tamam, burayı buradan buranın diğer tarafına geçebiliyorsunuz. Nasıl geçeceksiniz? Böyle zıplayarak falan değil tabii ki de. Yoksa burası bildiğin duvar yani. Hemen abi E'ye basıyorsun. Tabii telefonda nasıl yapıldığını bilmiyorum ben bilgisayarda oynadığım için. Düdüğe geliyorsun. Düdük, düdük. Düdüğü açıyorsun. Gördün mü? Bak sana gizli oda. Ya bunu bilmeyenler vardır aranızda belki. Şimdi şu an var o falan diyordur. Ha, çok bir işlevi olan bir şey değil. Ha yani gene burası bir futbol sahası gibi bir şey yani. Top geliyor, bundan top falan oynuyorsun. Ama burayı ben keşfettiğimi tahmin ediyorum. Ee, kendime Nobel ödülü istiyorum. Trump gibi. Lütfen Nobel ödülümü verin. <laughs> Çok böyle büyük bir şey yapmışım gibi. Velhasıl kelam burası da böyle bir yer işte. Hatta siz şöyle bir şey de düşünebilirsiniz. Ya bu odada da farklı yerlerde olabilir mi? Sence olabilir mi? Niye olmasın? Ama yani sonuçta ben de bunu denedim. Aynen şöyle gittim mesela buralarda iyice. Bak mesela şurada surat ifadesi var. Acaba bunun arkasında bir yer var mı? <laughs> Yok mu? Orasını bilemiyorum. Ama yani bütün tuşlara bastım. <laughs> Olmuyor. <laughs> Yani ben beceremedim. Belki aranızda beceren vardır. Mesela bu ağlar güler şey üzgün ifade. Bende burada bir ifade eksikliği var. Belki burada da olabilir. Orasını da bilmiyorum.
Gene bir aklım almadı değil ha oğlum. Ay, bu arada burada sandık var. Haberiniz olsun. Böyle bir dalmış oynuyordum öyle bir. Hani bir yer arıyorum şu an. Orayı bulmak için. Gene namussuz. Karşımda çıktı bütün bak. Ay. Bacaklarımdan yukarı doğru bir şey çekiliyor şu an ya. Şimdi şurada bir yani bir yer daha vardı, onu da göstereceğim de. Ha, bu arada canlar, buradaki top simgesi vardı ya, hani şey olarak gözüken, duvarda yazılan siyah. Onu kale olarak da görebilirsiniz. Ben bir ara girdim de kare, kale, kale yani şu top kalesi var ya şu. Şuna benzer bir logo vardı. Ee, orası da olabilir. Top da olabiliyor. Enteresan, hani o değişebiliyor gibi. Çünkü ilk girdiğimde kaleydi orası. Öyle bir girdim yani ne nasıl aklıma geldi bilmiyorum. Onu bir yapınca enteresan bir süreç yaşadım orada. Lan dedim burada farklı yerler var mıdır acaba? Hani gireyim dedim, bir dolanayım. Gene bu suratsıza mı geldik? Evet. <laughs> Suratsıza geldik. Ya o şeyler var, farklı yüzler de var. Hani onları arıyordum birazcık da ben gene aynı yerde kayboldum. Çıkışı bulamadım falan. Onu arıyordum. Sonra gene bir bak gene aynı yere geldik. Dur. Ya şurayı da çok merak ediyorum yani. Şurada ne var? Bak. İçeride boyamsı bir şey var. Korkunç yüz mü var? Bu oyuna girerken ördek logosu var ya. Acaba onun şeyi mi var? Hani böyle kamerayı içeri sokmaya çalışıyorum, olmuyor. Bunda da böyle topla girmeye çalıştım falan. O da olmadı. Ha, şimdi bir de oluyormuş var ya. Yani şu bölgede çok merak ediyorum. Şunun içinde ne var? Hani buraya nasıl girebiliriz? Buraya girme ihtimali var mı acaba ya? Yani burada küçük bir çıkıntı var. Buranın çok ne olduğunu çok merak ediyorum. Onu da bir gün öğreneceğiz. Yani şimdi başka da göstereceğim şu an burada bir şey yok. Videoyu uzatmak istemiyorum. Evet, buraya kadar izlediyseniz kanalımızı beğenip like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki süper ayı videomuzda görüşürüz. Böylesi videoları izlemek istiyorsanız ve görmek istiyorsanız yani takipte kalın. Daha çok neler neler gelecek. Dediğim gibi ben şu an için bu oyuna iyice sardım. A'dan Z'ye her şeyini öğrenip her şeyin videosunu çekeceğim. Ee, tek bölümleri geçmek geçmemek değil yani, böyle özelliklerini, gizliliklerini böyle şekillendireceğiz. Seni seviyorum. Hoşça kal. Görüşürüz.